External carotid artery.
Şu internal.
Şu internal çünkü bunda hiç branch yok.
Tamam.
Hı hı.
Yani boyun
Okey.
Biraz daha içte olduğu için de aslında
kısmında hiç branch görmeyeceksiniz. Şu şu şekilde bak.
internal.
Şurada hiç branch yok.
Aa, aynen. External dallanıyor.
Bu internal ama external tüm branchleri var boyun kısmında.
Branchleri var.
Hmm.
Internal dümdüz gidiyor ve başa doğru. Hiç branch vermiyor.
Tamam.
Hiç branch vermiyor.
Tamam?
Okey, tamam.
Ama alın beyinde vardı sanki.
Evet, beyinde çok branch var.
O nereye gidiyor?
Ama boyunda hiç branch yok.
Beyne kadar internal gidiyor branchsiz. Sonra branchlere mi ayrılıyor?
Branchsiz?
Okey.
Aynen, aynen.
Hmm. External'da yüze gidiyor
Bu da
Okey, tamam.
yani.
External da yüze gidiyor aynen.
external. External da çok üze gidiyor ve çok bu boyun kısmında bize
Tamam.
Dallanıyor.
dalları verir.
Okey.
Tamam hocam.
İlk dal bu ne?
Söyle Aleyna.
Söyle.
Inferior thyroid. Ay, superior thyroid.
Superior thyroid.
Superior thyroid.
Thyroid'de iki tane bizim e, arterimiz var. Biri superior thyroid, biri inferior thyroid. Superior thyroid external karotidden ayrılıyor. Inferior thyroid subclavian'den ayrılıyor. Tamam mı?
Hmm, yani burada.
Sub, evet. Onları önümüzdeki semester iyice okuyacaksınız. <laughs> Acele etmeyin.
Tamam.
Okey. Bu ne? Superior thyroid.
Superior thyroid.
Superior thyroid.
Şimdi şu ne?
O ne? Hmm, içi giren.
Tiroid'den giden.
Thyroid'den ayrılan bir dal. Küçük bir dal.
L ile mi başlıyor? Laren L.
Hı?
Devam et.
Superior laryngeal.
Evet, tamam.
Hmm.
Superior laryngeal.
Burası superior laryngeal. O zaman common carotid, internal carotid,
Inferior. External.
External carotid.
external carotid, ilk branch superior thyroid var.
Superior.
Superior thyroid.
Thyroid'e doğru gidiyor ve bu superior
Lar
Laryngeal.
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 Laryngeal'ın içine doğru gidiyor.
Laryngeal'in içine gidiyor. Tamam.
Tamam mı?
Superior laryngeal.
Sonra şurada
Hı. Nerede? Görmüyorum hocam.
bu, bu kısımda bu kısımda siz hyoid bone'u görüyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ha, o muymuş?
Hyoid bone'u border şey edin. Hyoid bone'un aşağısında superior thyroid.
Thyroid. Tamam.
At the level of the hyoid bone, you can see the lingual artery.
Lingua.
Hı hı.
And above the hyoid bone, you can see the fascia.
Superficial mıydı? Facial.
Direkt facial.
Fascia, direct fascia.
Facial.
Okay? So this one is a facial artery.
Lingual.
And facial artery divided into the two parts. Cervical part and facial part. You learn about this uh, artery in the previous.
Zaten geçen hafta da konuştuk bunu zaten.
Yes, yes. So this is a facial artery.
Facial artery.
Tamam.
And these two parts, this is a two terminal branch of the External carotid. This one,
Superficial
su-, superficial temporal. Superficial temporal, like this. Okay, this is the superficial temporal, this is the maxillary.
Hı hı.
Maxillary comes into the facial part and, uh, superficial temporal goes toward the skull.
Face.
Okay, so this is a superficial
Hmm.
Facial temporal.
temporal and this one is a maxillary.
Maxillary.
Okay, in the maxillary, one of the important artery is called middle meningeal.
Evet.
This one.
Hı hı. Hı hı.
yirmi dört.
This is a middle meningeal. The landmark for recognizing of the middle meningeal is auriculotemporal nerve. This one is the auriculotemporal nerve. This one.
Uri, Uriklo.
Uru, auriculo, e, şey verin bana.
Kulağın
Kaleminiz var mı?
Kalem.
kulağın auricle'ı değil mi?
Yanımda yok.
Hı?
Odada şeyde.
Kulağın auricle'ı.
Evet.
Auricle.
Evet, evet, aynı.
Şey var. Sorsana. Tamam. Yok kanka, benim değil o.
Auriculotemporal nerve.
Mersi.
Masallardan
Burada bakın şu auriculotemporal bu şekilde iki parça oluyor ve bunun tüm arasından middle meningeal geçiyor. Şu middle
O temporalin başında ne dediğinizi anlamıyorum hocam.
meningeal.
Urikilo mu diyorsunuz?
Oru,
Onu...
Hani auricle var ya kulak.
Ha, auricular.
Onu diyor.
Okey, tamam. Allah razı olsun.
auriculotemporal.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam mı?
O iki dal da ona ait değil mi?
Şimdi burada bu mu? Evet, bu iki tane.
Oradaki iki dal da. Ha, aynen o beyaz iki.
Bu nerve, nerve down.
Tamam.
Bu nerve var.
Tamam.
Tamam mı?
Hmm, tam da öyle.
Tamam, onlar nerve.
Şimdi ben size burada da bir göstereyim. Aha. Şu, şu auriculotemporal.
Nerede hocam? Aha gördüm.
Auriculotem hem auriculun yanında hem temporal partı.
Vallahi gördüm. Gördüm.
Tamam mı? Şu.
Beyaz olan. Değil mi hocam?
Evet. Şu.
Auricular.
Aha. Auriculotemporal.
Hmm.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman bu middle meningeal.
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 Tamam mı? Şimdi diğer dalları burada görmeyeceksiniz. Çünkü yok.
Evet, yok. Yok.
Yani küçüktü ve zaten yapamamışlar. Şimdi burası neresi?
Inferior alveolar değil mi?
Yok.
Inferior alveolar. Çünkü bu e, mandibular foramenden geçiyor ve tüm bu alveolü
Aşağı.
Hocam ben şeyi sordum da.
supply yapıyor.
Şuradan bir sürü arkadaşlar çıkıyor ya. Bunların ayrı ayrı özel bir adı var mı yoksa?
Hı hı. Var.
Bu arkadaşların adını.
Öğrenebilir miyim?
Mental artery.
Sizce bu
Mental foramen.
Mental foramen.
Kırmızı arteri.
mental, burası mental foramen
Evet.
Onu biliyorum, tamam.
ve burada mental artery, mental vein and mental
Gerçekten
Düşündüğümüz ya.
nerve.
yürüttüğümüz tahmin doğru muymuş gerçekten bizim az önce?
Evet, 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 evet. Burası mental.
Tamam.
Tüm bu arkadaşların ismi mental.
Mantıklı zaten. Arkadaşlar.
Keşke hepsi öyle olsa isim olarak.
<laughs> Okey.
Aynen, keşke tahmin yürüttüğümüz gibi olsa hepsi.
Şimdi bu ne?
O anterior mu?
Ama bu şekilde bunu düşünün.
O tam
Hmm,
Poster
anterior ya o.
Bu çok
Bukkal mi?
posterior.
kaydı bu yana, bu, bu tarafta.
Abi anterior bence o.
Anterior önde değil miydi?
Bukkal mi?
A-
Posterior.
Bukkal arteri mi?
anterior önde. Ne dedi?
Burası bukal.
Bukkal arteri mi?
Bukal.
Kalma.
Bukal.
E biz anterior posterior diye tartışıyorduk ya burada
Hayır, o
Yok.
Gamze ile.
yukarıdakine dedik.
Yok. Bak bunu söyledim ki bu, bu tarafa geldi ve tahmin etti.
Yana.
Burada
Bukal.
Yana evet.
bukal var ve bukaldı. Tamam mı?
Bukkal
E şu ne
Şimdi
artery.
hocam? Ha, onu soracaktım, o ne?
bu ne? Ne sizce?
O zaman yine Gamze ile tahminimiz yanlış bizim madem. Biz o, o ikisi hakkında konuşmuştuk.
Evet.
Şunlar ne?
Tamam, internette posterior
Posterior superior alveolar.
superior bizim için.
Posterior, superior, alveolar.
Posterior superior alveolar. Yani superior alveolara ait ve posterior kısmında.
Superior üstte olduğu için, posterior arkada olduğu için.
Arkada olduğu için de posterior.
Arkada. Tamam mı? Yani bu superior, burası superior alveolar, burası inferior alveolar.
Aynen. Evet.
Tamam mı?
Evet, orası okey.
O zaman burası superior'a ait, o zaman superior alveolar.
Aynen.
Ama superior alveoların tam arka tarafına ait.
Okey,
O zaman
Posterior o zaman.
posterior oluyor.
posterior.
kırk altı mı? Yoksa
Mantıklı. kırk
Evet.
kırk altı.
altı kanka.
Yani
He,
Evet, kırk altı.
posterior,
doğru.
kırk altı.
superior,
Alveolar.
Posterior superior alveolar.
Aynen.
tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Arkada kalıyor. Doğru.
Şimdi şuradan bu ne?
Nazo falan mı?
Nereden çıktı? Bakın şurası bir foramen.
Arkayı nasıl düşün biliyor musun? Ağzın önde ya.
He, infra
Arkada kalıyor kanka.
Infraorbital
Arkada kalıyor. Bu
orbital
foramen.
yandırıyor ya, bize doğru geleni düşünme.
Infraorbital foramen olduğuna göre bu da
Bayağı bildiğin arkaya doğru.
Infraorbital artery.
infraorbital artery.
Ağzının arkasına doğru.
Tamam mı?
Ha evet.
O yüzden posterior diyor.
Infraorbital artery, infraorbital artery.
Infraorbital artery. Ama ben açıklama yaptım arkadaşıma burada neden posterior olduğu ile ilgili hocam lütfen.
Hocam ben
Bu ne?
Lakrimal mi?
ayrı şey orası.
Nazolakrimal.
Aynen, lakrimal olabilir.
bilmiyorum ben.
A'la başlıyor değil mi?
Fascia.
Ha, A'la başlıyor.
R
Aksillary falan.
Angular.
Ay,
angular yani.
This is a angular, this is a terminal branch of
angular.
Şey hangisiydi?
the facial.
Bizim dediğimiz nazolakrimal dedim ya ben az önce.
Nasolacrimal.
Nazo, nazo bir, bir şey vardı orada. Bir şey daha söylüyordunuz. Üç şey söylediniz hocam bize geçen hafta.
Ha.
Biri angulardı.
Biri angulardı, biri lateral, lateral nazaldı.
Ha ha. Lateral nazal. Ha.
Nasolacrimal değil.
<laughs> Tamam, lateral nazal.
Lateral nazaldı. Burası lateral nazaldı. Burası e, superior alveolar, superior labial ve inferior labial.
Ha tamam.
Tamam mı?
Tamamdır, teşekkürler.
Labial.
Geçen hafta bunu konuşmuştuk çünkü.
Şimdi, şimdi.
Geçen hafta konuştuklarımızı da tekrar etmeye
Kanka istersen siz.
Okey, bu ne?
çalışıyorum.
Ha, <laughs> geri buraya geldim.
Al kanka. <laughs>
Evet hocam.
Ne o?
Görebilsem.
Nerve mi hocam?
otuz üç mü? otuz iki, otuz üç.
Aynen.
otuz iki.
Trigeminal ganglion muydu?
Ha evet.
Thank you. Germinal ganglion. Ve bunlar
Yanlışlıkla ben nerdleri attım ya orada.
Maxilla, mandibula.
hangisi maxilla, hangisi?
Bir de ophthalmic. Üstteki ophthalmic.
Bu oftalmik, bu mag-, maxilla, bu da
Maxilla. Mandibula.
Aşağısındaki mandible.
mandible. Tamam mı?
Ha.
Elimle göstermeye çalışıyorum diye.
Şurası ne?
Sen.
Sella turcica aynen.
Sella turcica değil miydi?
Aynen.
Şurası ne?
Dorsum.
Dorsum'u.
Dorsum sella.
Şurası ne?
Oraya çalışmadık.
<laughs> Hadi bakalım, orayı çalışmadık.
Hadi bakalım.
<laughs>
Tuberculum sella.
Ha doğru.
Okay.
Tuberculum sella.
Bu ne?
Ha. O ne?
Bu ne?
Nereydi?
Bu ne?
Frontala
Frontal sinus
Bir
gidiyor.
var şurada da.
buradan, buradan sorayım. Bu ne?
Crista geldi.
Mantıklı bir hareket.
Okey.
Evet.
Crista galli.
Ha, o zaman
Şurası.
nerve ne nerve'ü?
Crista galli nerve.
Yok.
Crista galli nerve mü?
Crista, <laughs> Crista galli'nin yanlarında bir
<laughs> Aleyna'ya çok iyi.
Optal ay neydi?
Koku. Neydi koku?
tamam.
Koku ile ilgili olan neydi?
Cribriform
Ha,
Ha,
plate.
cribriform plate.
Play. Aa doğru.
Ay, o kadar ezberlemişim ki.
Cribriform plate ve cribriform plate'in üstünde siz olfactory nerve'i görüyorsunuz.
işte
Ha,
The
Olfactory nerve.
olfactory.
first nerve of the cranial nerve. O zaman burası
Olfactory.
Gözden mi şey yapıyordu hocam?
olfactory nerve.
Gözden mi geliyordu o?
Yo, buruna ait.
Burundan.
Buruna. Ve siz burada da fiberlerini görüyorsunuz.
Hı hı.
Tamam mı?
Şu şuradan o zaman.
Gözünkü burası.
Hmm.
Optik nerve.
Optik nerve. Burası da optik kanal.
Aynen. Kanal.
Tamam mı?
Optik kanal hangisi?
Optik nerve,
Şu kanka direkt.
yirmi sekiz olan mı?
optik kanal.
Direkt oradaki gözün olan.
Tamam mı?
Tamam.
Aynen.
Okey.
Optik, tamam.
Bu ne?
Onu söyledik. Frontal sinus.
Bu ne?
Sphenoid sinus.
Sphenoidal sinus.
Aha.
Sphenoidal.
Sinus.
Sonra bu ne?
Middle
Middle.
Middle nasal concha.
concha.
Bu.
Meatus muydu kanka?
Inferior nasal concha.
Inferior concha.
Burası.
Inferior meatus.
Mouth, inferior meatus.
Meatus boşluk muydu?
Middle meatus.
Middle meatus. Superior meatus.
Superior meatus.
Superior nasal concha mı?
Konka.
Yok orası.
Ha, orası da bir boşluk gösteriyorsunuz.
Başka bir yeri gösteriyor.
Perpendicular.
Buranı bilmiyorsunuz.
Değil mi?
Şu, ya, <laughs> biliyorum ki bilmiyorsunuz.
Burayı biliyorsunuz.
Çünkü hiç demedim.
<laughs> Perpendicular
Şurada. Şurada superior konka var.
yok.
Evet.
Hı.
Şu da e, sphenoid e, dal sinus'ın duvarıdır. Tamam mı?
Hocam yirmi dokuz mu superior
Tamam.
Şimdi bu...
konka?
Hı?
yirmi dokuz mu superior konka? Biz on bir sanıyorduk.
Evet.
Aynen.
on bir nerede?
Yanı.
Buranı mı?
Hı hı.
Fark etmez. Tümü.
Ha.
Ha.
Tümü
Komplesi.
Tamam.
komplesidir.
Tamam.
Şimdi bu superior konka ve bu duvarın arasında reses var.
Reses.
Şurası resestir. Etmoido-sphenoidal reses.
Etmoido, sphenoidal, reses.
Yani etmoidal ve esfenoidin arasındaki reses.
İkisinin birleşimi aynen.
Ha, etmoid yukarıdaki.
İki adı birleşimi.
Ve bu resese ne açılıyor?
Etmoid sphenoidal foramen mi?
Opening of the sphenoidal sinus'ın opening'ini görüyorsunuz.
Sphenoidal şey açılıyor. Sinus. Aynen.
Tamam mı? O zaman
Nerede?
Ha.
Burası boşluk hocam, istiyorsanız buraya yazın.
burada, burada superior konka, şurada
Sinus.
sphenoidal sinus, tamam mı? Şurası ikisinin arası resesti.
Tamam mı? Ve bu aha, ve bu resesin içine
Etmoidal, sfenoidal, reses.
Sinüs.
sphenoidal sinus açılıyor.
Ha, tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, güzelmiş.
Reses ne demek hocam?
Reses yani mesela birisi buraya gelir, birisi buraya gelir.
Türkçesine bakayım mı?
Bu şey yer, boşluk.
Boşluk gibi. Ha, tamam.
Hmm.
Aynı burada gördüğünüz gibi boşluk var ya.
Tamam.
İkisinin birbirine ulaştığı yer boşluk oluyor.
Reses.
Reses oluyor.
Özür dilerim hocam.
Tamam, hayır. Bu ne?
Hard palate.
Palate.
Hı hı.
Hard plate nelerden oluşuyor? Hangi e, kemikler?
İki kemikten
Hatırlarsanız.
Cartilage mi acaba?
biri P
Hayır, hayır, cartilage kıkırdak, kemikten oluşuyor.
Palat,
Cartilage değil de.
Hı.
Hmm.
<laughs>
Palatina. Bir de hard plate.
Hı hı. Birisi palatin, birisi
Hard plate.
Alveol.
hard plate. Tamam, hard plate neden oluşuyor?
İki kemik, biri
Palatin mi?
İki kemik.
Biri
palatin bone.
Biri palatin bone, en sondaki.
palatin.
Şurası palatin, şurası ne?
Alveolar falan.
Şurası ne? Alveolda neyimiz var? Hangi bone alveolu oluşturuyor bize?
Ha, maxilla.
Hmm.
Şurası maxilla,
Ha.
Ha, tamam.
şurası maxilla, şurası palatin.
Haydi.
Palatin.
Ve burası soft plate.
Soft palate. O dil hocam. Tongue. <laughs>
Abi biz onun için açmadık.
İçini açmadık biz onun hocam.
Burası ne?
<laughs> Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun aynen.
<laughs> Aynen.
Çıktığını bile bilmiyorduk ya. Ben çekmeye çalışıyordum, çıkmıyordu.
O sublingual bez falan mı?
Evet. Ha, glandler.
Hangisi sublingual? Burası sublingual, burası submandibular. Tamam. Bu ne?
Bir daha bana gösterebilir misiniz hocam?
Paratit.
Burası.
Sublingual, submandibular. Okey.
Bu?
Paratit gland diyeceğim. O, orası bir oyuk herhalde.
Yok, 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 yok.
Oval mi?
Gözükmüyor galiba.
Burası ağız kısmındadır.
Bademcik mi hocam ya?
Ben söylemiştim size şeyde. Bakarsınız bunu öğrenirsiniz,
Bademcik.
Neyi hocam ben görmüyorum.
söylersiniz. Bu ne? on dört numara.
on dört galiba.
Hmm.
Bademcik.
Dedim bademcik mi hocam
Tonsil mi?
Bademcik.
dedim.
Tamam, onun ismi ne?
Tonsil.
Tonsil. <laughs> Ne bileyim hocam ben bademcik işte hocam.
Hangi tonsil?
He.
Palatin tonsil.
Pal hı, palatin.
Palatin tonsil. Palatin tonsil.
Hayır oğlum bir atlamayın hocam, bir devam edin.
Hayır hayır palatin değil.
Bir dakika atlamayın arkadaşlar.
Ben devam etmeyeceğim.
Ya hocam ya.
Siz söyleyeceksiniz bize.
Ya bademciğe kadar bildim en azından.
Dakika. Üç tane vardı.
Bademcik diyebildim oraya.
Üç tane vardı.
Aynen.
Neydi? Bir tanesi
Aynen.
Palatin.
palatin.
Onları bulun, bana söyleyin.
Lingual tonsil.
Okey.